Burası benim 5 yıldır görev yaptığım İznik ilçesine bağlı Elbeyli Mahallesi. Şimdi ben ilk geldiğimde de araştırmıştım Elbeyli isminin nereden geldiğine dair. Elbeyli mesela eskiden Ali Bey'in çiftliği diye geçip daha sonra söyleniş tarzından Elbeyli'ye döndüğü söyleniyor bir rivayet. Bir rivayette de şöyle: Doğu Anadolu'da yaşayan Elbeyli aşiretinin kurulması nedeniyle bu adı aldığı söyleniyor. Artık hangi kaynak doğrudur onu bilemiyorum. Burada Elbeyli'de 1908 yılında 152 haneden oluşuyormuş köy. Daha sonra tabii ki nüfus sayımı artıyor. Köy yakınlarında Candarlı ailesinin yaptırdığı bir sürü yapıt var. Mesela İznik için duyarsınız dikili taş. Geçen gün ben yine gezdirmiştim taş merdivenler diye. Bunlar hep Elbeyli olarak geçiyor. Nasip olursa bir gün zaten Dikili Taş'a da gideceğim, anlatacağım. Bu Candarlı İbrahim Paşa'nın yaptırdığı bir hamamla cami bulunmakta Elbeyli'de. Yalnız bu şu anda çok böyle nasıl diyeyim kalıntıları var sadece. Oraya da gidebilirsem götürmek isterim sizi. Bir de Elbeyli'nin merkezinde Abdülmecit döneminde yapılmış geniş bir şadırvan var. Ve Elbeyli'nin Hespekli mevkiinde geçenlerde çekmiştim onu da, yeraltı mezarı bulundu. Yani Elbeyli Mahallesi, beldesi şu anda mahalle olarak geçiyor. Bayağı da böyle antik kalıntıların bulunduğu bir yer. Burada yaşayan mesela halka baktığında şöyle yarısı göçmen, yarısı yerli. Hatta Ağrı'dan da rivayette, yani bilgilerden alındığına göre Ağrı'dan da gelip yerleşen haneler var. Yani biraz karma ama göçmen ağırlıklı bir belde diyelim. Şimdi burada köyün altında Akkadın mevki, olasılıkla eski Hatun köyüydü deniyor. Ben bu Akkadın mevkiini Akköy diye, köyün alt tarafındaki köy Akköy diye, yakın köy, onu tahmin ediyorum. Bu şekilde bizim 5 yıldır benim görev yaptığım ve gayet de böyle sizin de gördüğünüz gibi sevimli bir belde olan, bugün de size Elbeyli'yi göstermek istedim. Dikili Taş'a inşallah gideceğim. Gittiğimde orayı da çekeceğim, anlatacağım. Görüşürüz diyelim.